Yani bir çuvala atar gibi veya bir kütleye atar gibi aşağı düştüğüne biz inanmıyoruz.
Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da düzenlenen gösterilerde hayatını kaybeden 22 yaşındaki Ahmet Atakan'ın ölümüyle ilgili ortaya çıkardığı görüntüler nedeniyle adeta hedef tahtası haline getirilen HRT Akdeniz Televizyonu'na Ahmet Atakan'ın ailesinden destek geldi. 22 yaşında hayatını kaybeden Ahmet Atakan'ın babası Ali Atakan'ın olayın aydınlatılması ve yeni bir faili meçhul vakasının yaşanmaması adına ortaya çıkan görüntülerin önemli olduğunu ifade etti. Olay günü kendilerinin yanına gelerek kendisini HRT çalışanı olarak tanıtan bir kişinin televizyon kanalı aleyhindeki söylemlerinin dikkate alınmaması gerektiğini kaydetti.
Biz acımızdan dolayı çocuğun haberini aldığımız zaman hastaneye koştuk tabii. O esnada çocuğumuzun ölüp ölmediğini bilmiyorduk. Birileri eşimin yanına gelip çocukla ilgili valinin yazı geçmesini istediğini, yaz kızım demiş işte. Çocuk damdan düştü. Haberini o şekilde biz aldık ama bu haberin kime ait olduğunu, o gazeteci mi değil mi biz onu bilmiyorduk. Tabii o acılı haline o sorulmuştur. HRT'den olduğunu söylemişti. Maalesef o HRT'den filan böyle bir elemanın olmadığını arkadaşlar gelip söylediler. Burada bir şey varsa biz onu bilemeyiz. O acı halimizde biz her şeyi kabul ederiz. Bize söylenen her şeyi biz bu şekilde algıladık.
Kendisini HRT çalışanı olarak tanıtan kişinin daha sonra HRT ile bir ilgisinin olmadığını öğrendiklerini söyleyen acılı baba Ali Atakan, Ahmet'in düşme görüntüsünde hareketsiz ve şuursuz bir şekilde düştüğü görülüyor. Daha önceden başına bir darbe alarak düştüğü görüntülerde açık bir şekilde görülüyor. Benim oğlum çok güçlü, çok dirençli bir çocuk. Bilinci açık olsa düşerken bir tepki, bir çırpınış mutlaka gösterirdi. Görüntüdeki hareketsiz düşüşü konusunda çok ciddi şüphelerimiz var. Yetkili mercilerin bu şüphe ve kaygılarımızın ortadan kaldırılması noktasında derin bir araştırma yapmasını talep ediyoruz ifadelerini kullandı.
İşte çocuğumuzun düşüşüyle ilgili gene o kamera şeylerinde, çekimlerinde çocuğun yani bir çuvala atar gibi veya bir kütleye atar gibi aşağı düştüğüne biz inanmıyoruz. Bu çocuğun başına daha önce bir şeyler gelmiş, bir darbeye mazur kalmış. Benim oğlum çok dirençli, çok güçlü biri. Ya birisi bir şey attığın zaman en azından düşmüş olsa bir direnç, bir çırpınış, bir şey gösterir mutlaka. Mutlaka. Yani bizim orada çok ciddi şüphelerimiz var. Çok ciddi kaygılarımız var.